Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir geldi, pir geldi. Şu vaziyete bakın. Hava dediğim böyle olur. Bulutlar bu renk. Ama çiçeklerim seviyor bu havayı. Biz ne kadar korkarsak korkalım. Bostan da seviyor. Yaşlanmayı geciktiriyor bitkilerde. Sardunya biraz başlamış açmaya. Sakız sardunya. Milliler her zamanki gibi zaten. Onlara hiç fark etmiyor. Güneş, yağmur. Her havaya eyvallah diyorlar. Maşallahları var. Rüzgarı görüyor musunuz? Torunun pervanesinden anlayabilirsiniz. Herkes telaşla, bütün traktörler evine dönmeye başladı. Herkes günü kurtarma telaşında. Çünkü hayvanlar var dışarıda. Millet fındıklıklarda. Burası böyle arkadaşlar. Bu mevsimde illa da oluyor. Bu da yerleşmiş sanki şeyin üstüne. Fındıklarımız kurumadan bir güzellik alacak arkadaşlar. Ne oldu kızım? Ne oldu sultanım? Korkma annem, korkma. Ben şimdi alacağım seni. He anneciğim, he. Mor yıldızın yavrusu. Anneleri ötede. Bakın bu mine de böyle oldu. Tohumları kararmaya başladı ama bir taraftan da ay demir kapı yine açılmış ya. Rüzgar koskocaman kapıyı açıyor. Gidip kapatmam lazım. Artık paşam da yok. Geleni haber versin. Sev Pati ile hemen hemen anlaştık gibi arkadaşlar. Şu fındık işi biraz hallolsun. Gidip sütten kesilmiş kimsesiz bir yavru evlat edinmek istiyoruz. Onun bizi, bizim de onu sevmemiz lazım. Çünkü 8-10 sene birlikte geçiyor. Öyle rastgele bir tane boşluk doldurmak için almak istemiyorum.
Aldığım yavruyu, evladı çok sevmek istiyorum yani. Çünkü bu al bırak değiştirilecek bir şey değil, vazgeçilecek bir şey değil. O da nihayetinde burayı yuvası biliyor. Paşamı da öyle almıştık. 1,5 aylıktı. İnşallah yine gönlümüze göre bir tane. Şimdi ne verseler bu sultanı verir miyim? Vermem. Herkesin kendine yavrusu kıymetli. Horoz bir kere arkadaşlar. Hünnap bile dalında kurumaya başlamıştı bazı meyveleri. Bakın şuna, nasıl besleyecek bu meyveyi bilmiyorum. Veren Rabbime şükürler olsun. Bu her sene 7 mahalleye yetiyor. Şimşek de çakıyor bir taraftan. Sizin oralarda havalar nasıldır bilemem. Ama bizde durum bu. Tohum tarlasına döndü yaprak güzelleri. Dökülsünler, keseceğim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Selam, saygı, sevgi bizden size. Siz olmasanız benim bu videoları çekmemin hiçbir anlamı yok. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Yurt içine, yurt dışına bütün arkadaşlara sevgilerimi gönderiyorum. Güzel bir gün, güzel bir zaman geçirin arkadaşlar.